Luyen istemiş. Gacha Life'ın fotosu böyle olacak. Eski sürüm olması gerekiyor. Basıyoruz. Sürümün şöyle olması gerekiyor. Şimdi açılırsa göstereceğim. Şu. V nokta 1.1.0. Nasıl okuduğunu biliyorum ama anlamayanlar olabilir. Şimdi yeni bir karakter yapayım hemen. Şunu çıkaralım. Bu değil saç olarak. Bu değil. Bunların hiçbiri değil. Biraz önce gösterdiğim gibi sürümün böyle olması gerekiyor ve kafayı ben daha küçük yapmayı tercih ediyorum. Öyle daha belirgin oluyor. Gördüğünüz gibi. Ay ne oldu ya? İşte gördüğünüz gibi saç böylece altta oluyor. Şunu kaldırayım. Böyle. Yani sürümde mi alakalı onu pek bilmiyorum ama öyle oluyor. Sadece hoşuma gitmeyen şey bunların olması. Bakın havada uçuyor. Bu ne ya? Neyse. İşte böyle oluyor. Ben böyle yapıyorum saçı. Yani biraz önce de gösterdiğim gibi sürmüş V nokta 1 nokta unuttum. Neyse işte öyle olması gerekiyor. Sonra böyle olabiliyor saçım. Neyse, hoşçakalın.